Hatay'a da mağlup olursa.
İçime doğan bir şey söyleyebilir miyim?
Öyle.
Bu da kayıtlara geçsin. Zorbay Küçük.
Oo, hakem. Evet.
Bir Galatasaray maçında maçtan daha çok konuşulur diye hissediyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Ben
Ben söyleyeyim mi?
Zorbay Göztepe. Bak ben Göztepe'liyim aynı zamanda doğma büyüme. Yani Göztepe yense de üzülmem. Ama tabii yani Galatasaray Göztepe maçı benim en tarafsız olduğum maç.
Bak bu benim hissiyatım he.
Ama
Bugünkü Konya maçının hakemi kim biliyor musun?
değil mi?
Zorbay Küçük. Konya'nın 4 tane sınırda oyuncusu var.
Ne yaptı?
Hepsi sarı kart cezalısı Fenerbahçe maçında.
Ha.
Bak Fenerbahçe ve Galatasaraylı medya mensupları bence bundan sonra bunlara dikkat etsinler.
Doğru.
Her iki takımın da oynadığı maçlarda bu kart cezalarına falan dikkat etsinler. Bak ben tekrar ediyorum. Federasyon başkanımız ve federasyon her ne kadar bu hakem atamalarını Kulüpler Birliği'ne bıraksalar da ona rağmen onlar koltuklarından olurlar. Bu ülkeye yabancı hakem getirsinler.
Aynen abi.
Getirsinler ki bu hakemler, mevcut hakemler ve Merkez Hakem Komitesi Anya'yı, Konya'yı anlasın.
Yabancı hakem devrimi.